Bu yüzden nasıl alınacağınızı gösteriyoruz. Şimdi arkadaşlar e, şuraya blodxwhite yazacaksınız. Bu, bu profile tıklayacaksınız arkadaşlar, bakın. Bakın. Böyle çok iyi skin pack'ler falan var, bakın. Uf, çok iyi. Buradan bunu seçeceksiniz arkadaşlar. Bakın. Benim aldığım bu.
Birbirinden güzel yılbaşı hediyeleri.
Bu arada bu şeyden arkadaşlar başka şeyler de alabilirsiniz. Çünkü bu blodxwhite denilen kanal çok iyi skin pack'ler yapıyor. Durun. Arkadaşlar, telefonum çalıyor. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Bakın, buradan geliyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Yorumlara geliyorsunuz. Buradan Blood White'ın attığı yorumu buluyorsunuz ve bu linke tıklıyoruz. Ardından Minecraft'ta kurunca skin pack dünyanıza geliyor. Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, ben Titanic server olmadığı skin olduğu için on yeni insane vereceğim size. Şimdilik sizler bay bay.